Nasıl bu?
Güzelmiş.
Bakmadım bile. Çok ilgilisin anneciğim. Sağ ol.
Dolabın kıyafet dolu. Nereden çıktı şimdi yine elbise almak?
Belli mi olur? Belki Yıldırım nikahıyla evlenirim.
Tamam, çocuk konuşmamış ama gene de belli olmaz. Bunlar zayıf lastik, her an patlayabilir. Boş bırakmayın. Beni de haberdar edin ha, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Kim o baba?
İşle alakalı.
Ne yaptın sen ya işleri? Borç harç falan varmış. Yaman'la da bozuştunuz.
Ya ne çok soru sordun Hande ya.
Merak ettim, ne var? Hüseyin Bey. Ne oluyor?
Allah Allah. Hayırdır memur bey?
İyi günler.
İyi günler.
Hüseyin Varoğlu, siz misiniz?
Evet benim. Ne vardı?
Baha Yalçın cinayetiyle ilgili olarak ifade vermek için bizimle karakola gelmeniz gerekiyor.
Bir dakika ya. Nereye götürüyorsunuz? Ya bir dakika götüremezsiniz böyle.
Sakin ol.
Baba bir şey söylesene. Baba bir şey söylesene ya.
Sakin ol kızım. Sakin ol kızım, sakin ol.
Ya biz kendimiz geliriz ifade vermeye.
Lütfen sorun çıkarmayın.
Baba bir suçu yok ki babamın.
Babanızın suçlu olup olmadığına mahkeme karar verecek.
Baba.
Kızım korkma. Korkma. İfade verip geleceğim. Korkma sakın. Korkma, tamam mı?
Tamam sen de kork. Bir şey olmayacak.
Geleceğim, geleceğim kızım.
Ferit videonun peşine düştü. Er ya da geç babamı bulacak. Sonra da sıra bana gelecek. Akıllı davran anne. Bir taşla iki kuş vurmanın tam zamanı.
İyi misiniz?
İnsan için babasını ihbar etmek çok zor bir durum. Ama mecburum.
İhbarda mı bulunacaksınız?
Evet. Daha fazla günaha girmek istemiyorum. Anlarsınız ki benim için çok zor bir durum. Sizden tek bir ricam var. İhbarı benim yaptığımı kimse bilmeyecek. Ailem de dahil. Baha Yalçın'ın hapisten kaçırılmasında ve öldürülmesinde tek sorumlu benim babam Hüseyin Varoğlu'dur. Yaman, babamı karakola götürdüler. Ben kimi arayacağımı bilemedim. Ne olur eve gel, ben çok çaresizim.
Tamam. Tamam, sen bir sakin ol ya. Tamam, ben şimdi geliyorum yanına, tamam. Hadi.
Kim o? Hande?
Ya Hüseyin amcayı polisler götürmüş. Ben de daha fazla bir şey soramadım yani. Ağlıyordu, sesi kötü geliyordu. Ben bir gideyim bakayım, tamam.
Git tabii. Git teselli et Hande'yi.
Zümrüt Hanım, size yemek hazırlamamı ister misiniz?
Yok kızım sağ ol. Kızılcık şerbetini içtik nasılsa. Gerçekler er ya da geç ortaya çıkacaktı. Bundan sonra güçlü olmak zorundayız kızım.
Sen niye mutlu değilsin ki anne? Azade Hanım'a beni şikayet ettin. Babam da şimdi hapse girdi. Sayende hepimiz bedel ödüyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yaman götürdüler babamı.
Tamam Hande, tamam ağlama, bir sakin ol, tamam.
Ne yapacağız biz şimdi? Kimsesiz kaldık.
Hande olur mu Allah aşkına ya? Ben varım yanınızda.
İyi ki varsın. Bazen de keşkelerle doldu içimiz. Ahlar ettik. Bedeller ödettik. Bedeller ödedik. Acılandık, kederlendik, üzüldük. Ve birden umutla dolduk. İnsan iyiye, güzele, umuda, aşka, bir kuşun kanadına, geçip giden bulutlara, bir minik kalbe, sevdiğinin gülüşüne tutunabilir. Yeter ki istesin.
Rapor çıktı. Her şey istediğimiz gibi. Tek sorun hamile olması.
Kalp Yarası ATV'de.